Yeni bir heyecan, yeni bir tat, yeni bir lezzet, yeni bir yolculuk. Nereye gidiyoruz? Sabiha Gökçen Havalimanı, buradan da artık yurt dışına gideceğiz. Sizler için bu şekilde gösterebilirim. Hadi görüşürüz. Takipte kalın. Bu arkamdaki Kadıköy yönüne gitmekte. Biz ise havaalanına gitmek üzere buradayız. Tavşantepe istasyonundayız. Trenle Sabiha Gökçen Havalimanı'na geldik. Şu anda da boşaltım işlemi yapılıyor. Evet, gidiyoruz. Trenimiz bu şekilde. Havaalanına gitmek üzere trenden indik. Şu anda herkes gibi yürüyoruz. Güvenlik kontrol noktasına doğru yürüyoruz. İlk güvenlik kontrol noktasına geldik. Burası havaalanına girmeden önceki güvenlik kontrol noktası. Üsküp'e gitmek üzere şu anda da kontroller açıldı. Bekliyoruz yani. Ağır ağır yürüyüş yapacağız. Bilet kontrolü. Güvenlik kontrolünden geçtikten sonra doğrudan terminale doğru gidebiliyorsunuz. Yani şurada terminal bu şekilde metroda çıkışta hemen terminale gidiyoruz. Bu giden yolcu ve gelen yolcu tarafı. Yurt dışına gitmek üzere tekrar bir kat daha yukarı çıkıyoruz dış hatlara. Tayfun! O çıkışta doğrudan başka bir tarafa yöneldi. Bak şurası dış hatlar. Doğrudan dış hatlara doğru yöneliyoruz. Buradan da gidecek olduğumuz uçak şirketinin ee, şuradan metroya gidebiliyorsunuz. Doğrudan elektronik bileti bastırmak üzere terminale doğru devam ediyorum. Sabiha Gökçen Havalimanı içerisi de bu şekilde. Tabii ondan önce Türklere has olan yurt dışı harç pulunu alacağız. yüz elli T L. Ona da hemen buradan C nolu terminalden alabiliyoruz. Gel. Yurt dışı çıkış harcını da al. Şuradan.
Çalışmıyor mu arkadaşlar?
Çalışıyor.
Türklere has olan buradan bir yurt dışı çıkış harcımızı alalım.
Paramızı ödeyelim. Bir tane mi?
Bir tane. yüz elli lira. Evet.
Paramız yakın olsun. Oy verenlerin burnundan gelsin.
Yok öyle bir şey. Alt bölmeden de nakit mi kredi kartı mı? Nakit olarak ödeme yaptık. Uzaktan göster. Nasıl bir şey oldu? Tamam. Devam edelim. Pulumuzu da aldık. Şimdi de elektronik bileti yazdırmak üzere sarı kabinlere doğru gideceğiz. Yurt dışına çıkmak üzere pasaportla geliyoruz. Başlat. Türkçe. Belge okutarak. Şu gördüğünüz alana pasaportunu tutuyoruz. Anladım. Sadece bir kişi, devam et. Biniş kartı oluştur, yazdır. Ve makineden bu şekilde de belgemizi, yani biniş kartımızı elektronik olarak alıyoruz. İşlem bu kadar. Yaptığımız olay nedir? Sadece
Beş D.
şu alanda sıraya girmemiş olduk. Yani şu an doğrudan buradan yurt dışına gitmek üzere dış hatta giden yolcu terminaline gidebiliriz. İki tane giriş yeri var. Biri yabancılar var, diğeri Türkler için. Şu taraf yabancılar için. Bu taraf Türkler için, ancak biz elektronik bilet gişesinden geçeceğiz. Yani şurada. E-pasaportta. Devamı burası. Bu kalabalığa girmemiş oluyoruz yani e-pasaporttan geçince. Yeni başlayan yüz tanıma sistemiyle bu şekilde öncelikle pasaportumuzu okutuyoruz. Hoş geldiniz Sayın Murat Kumaş. Şimdi de ikinci alana gidiyoruz, yüz tanıma sistemine. Ama ondan önce parmak izi işlemi var. Dört parmağı okutuyoruz. Kaldırın, bekleyin. Devam ediyor işlem. Maskemizi çıkardık.
Yüzünüzü ekrana yapıştırdım, yapıştırdık. Bilgiler kontrol ediliyor ve kapı açıldı. Devam. Ve uçağa gidiş, Üsküp'e gitmek üzere uçağa gidiş. Ve ağır ağır gördüğünüz gibi de uçağa doğru gidiyoruz. Gürültü var, duyamıyoruz. Görüşmek üzere. Üsküp'te görüşürüz. Balkanlara, Makedonya, Üsküp'e gitmek üzere yola çıktık. üç yüz iki B'yi bulacağız. Bu insanların hepsi de burada kapı numarasını öğrenmek için bekliyorlar. üç yüz iki B. Gidiyoruz ileriden sağ taraf. üç yüz iki B'ye sağ taraftan gideceğiz. Herhalde yakında bir yerde. üç yüz iki B bir alt katta.
Lütfen dikkat. Son çağrı.
üç yüz iki ne oldu? Üsküp. Skopje. Uçağın kalkış saatini bekliyoruz arkadaşlar. Zamanımız dolsun diye. Bu şekilde kapılar şu anda kapalı. Kapalı yani. Hadi görüşürüz. Az bir süre kaldı. Üsküp Havaalanı'na inmek üzereyiz. Makedonya Havaalanı'ndan ee, ne diyoruz? Pasaport kontrolünden geçtik. Şimdi ihtiyaç için
Sesim bayağı.
dolanıyoruz bakalım. Ha. Havaalanı bu şekilde. Neyse görüşürüz.
He? Beş mi yapayım abi?
beş, üç katı yüz elli lira yapar. beş, beş bozdur. Şimdi Üsküp Havaalanı'na geldik. Ee, maalesef burada euro ya da dolar bozduracaksınız. Şurada change office var. üç katı beş euro ya da beş dolar yeter dedi. Oğluma git bozdur. Bozdur da başlayalım artık bir yerden sonra harcamaya. Üsküp Havaalanı içerisi de böyle ağım şahım değil yani, yeter. Gayet iş görüyor. Güzel bir yer. Kalabalık yok. Bizden başka da adam yok. Ve ayrıca bakın bizden ne, ne var burada? Halk Bankası. Evet. Türkiye'deki Halk Bankası. Ya bilmiyordunuz değil mi? Ben de bilmiyordum. Görmüş oldum.
Ve çıkışta Vardar Express diye otobüs var. Bununla da Büyük İskender Meydanı'na kadar gideceğiz. Son durak Büyük İskender Meydanı. Ayrıca şurada bakın görüyorsunuz, Türk lirası alım satımı da yapılıyor. Yani döviz bürosundan bir euro elli üç. Buradan da havaalanından merkeze gitmek üzere otobüs biletini buradan alabiliyorsunuz. Evet. Aldın mı otobüs biletini? Evet. Şurada da bize ait Halk Bankası var demiştik. Otobüs bileti saatlerine bakalım. Saat on bir, on bir otuzda. on bir otuz. Vardar Express. Otobüs de hemen burada. Havaalanının çıkışının hemen dışında.